Hocam, e, çip krizine çözüm olacak e, teknoloji geliştirdiğiniz alet galiba bu. Anlatır mısınız bize?
Evet, kaplamaya yarıyor. Burada çok kontrollü bir hazne içerisinde, vakum ortamında e, waferların üzerine, silisyum yongaların üzerine e, büyütme yapıyoruz. Silisyum yongalar bu şekilde yuvarlak disk şeklinde başlangıç noktasındadır. Bu büyütmeyi yapan cihazlarımız da atomik katman kaplama teknolojisidir bugün için.
Bu elinizde
Cihazımızın içerisinde vakuma aldığımız üstteki haznemiz, alt tarafta ve arkada vakum pompası, içerisinde gaz dağıtım hatları ve arka tarafında elektronik kontrolleri var. Cihazın full bütün özelliklerini kontrol edebiliyoruz.
Hı hı.
Çok hızlı on beş milisaniyelik e, valfler var. Dünyadaki şu anda en hızlı valfler. Evet, bu üretim ortamımız şu anda kontrollü bir ortamdayız.
Steril olması gerekiyor.
Özellikle çip üretim makinaları e, geliştirmemiz ve atomik katman kaplama makinesi geliştirmemiz hasebiyle Intel, T S M C, Samsung gibi firmaların kullandığı, çip üretiminde kullandığı bu makineleri üretiyoruz. Ve bunu Türkiye'de ilk ve tek yaptık ve bunları ihraç ediyoruz yurt dışına. Ürettiğimiz teknoloji, çip teknolojisinde ihtiyaç duyulan atom seviyesinde hassasiyete sahip kaplamalar yapabilen bir teknoloji. üç yüz milimetrelik alanın üzerinde tek atom hassasiyetiyle kaplamalar yapabiliyoruz. Burada geliştirdiğimiz teknolojileri ticarileştirmeye yöneldik. TÜBİTAK destekleriyle e, prototipler geliştirdik ve dünyanın değişik ülkelerine satmaya başladık. Daha sonra bunu dünyada Amerika'ya e, açmak ve Amerika üzerinden bütün her yere de e, e, ihraç etmeye başladık. Çip teknolojisi dünyada trilyon dolarlık bir ekonomi. E, Çin burada büyük bir paya sahip. Uzak Doğu bununla çok ilgileniyor. E, Hindistan ilgileniyor. elli milyar dolarlık bir yatırımları var şu anda ülke olarak karar verdikleri. Hintli firmalar bize ulaşıp ortak üretim taleplerinde bulunuyorlar. Şu anda biz Hindistan'da e, üniversitelere de Ar Ge cihazları sağlama noktasındayız. E, Çin'e de tabii ki de cihaz satmak istiyoruz. Türkiye'de e, üretimimizi tamamen e, yerli olarak yapıyoruz. E, Stanford Üniversitesi'nde araştırmalar yapıyorum ama Türkiye'de e, tamamen yerli olarak üretimi devam ettirmek istiyorum. Bunu e, ülkemde tutmak istiyorum bu üretimi. Karşılaştığımız tabii ki de zorluklar var ama biz bunları da aşıyoruz. İlk duyanlar çok şaşırıyor. <laughs> İnanamıyorlar öncelikle. Tabii bir gördükleri zaman e, çok heyecanlı bir şekilde e, e, Hemen devamını isteyebiliyorlar. İlk e, şeylerimiz, tecrübelerimiz o şekilde gerçekleşti. Giderek daha fazla duyuluyoruz. Türkiye'nin bu konudaki ismini de duyuruyoruz. Yani önümüzdeki e, üç beş yıl içerisinde büyük yatırımlar yapılacak. E, e, ve yine de şu andaki kapasiteyle e, mevcut talebi karşılamak mümkün değil. Bundan dolayı da çip krizi ortaya çıkıyor. Bizim de şu anda yapmak istediğimiz bu büyük pastada yer alabilmek ve ülkemizi bu konuda e, ihracat e, sınıfına sokabilmek. Hedefimiz dünyadaki trilyon dolarlık çip endüstrisine, çip ekonomisine Mersin'den, Türkiye'den ihracat yapabilmek ve bunun yüzde birini elde edebilmek. on milyar dolar ihracat hedefliyoruz. Cihazımızın vakum haznesi burada. Burası iki yüz elli dereceye ısıtılıyor ve e, vakuma alınıyor. Çok hassas kontrol valfleriyle gazları özel e, elektropolished e, şeyler üzerinden, e, hatlar üzerinden getiriyoruz.
Eldiven ister misiniz?
Olur. Bunların içerisinde şu anda gümüş karartıcı sıvı var. Hızlandırılmış bir şekilde gümüşü karartıyor. Bir tanesini atomik katman kaplama makinamızla çok ince birkaç nanometre film kapladık. Ve bu film e, gümüşün dış ortamla temasını keseceği için kararmasına engel olacak. Aynı şekilde gördüğünüz gibi kaplı olmayan numune çok hızlı bir şekilde kararırken kaplı olan numune, bu bizim kapladığımız numune kararmıyor. Renk farkı açık. Farklanma, renklenme yok. Bu kapladığımız e, alüminyum oksit katmanı iki yüz milimetrelik silisyum wafer üzerine kaplandı. Şu arka tarafını görüyoruz. Burada arka tarafı olduğu için kaplama yok. Silisyumun e, gümüş rengi e, şeyi vardır, özelliği vardır. Haznemiz kapağını kaldırıyoruz. Wafer'ı, silisyum wafer'ı haznemize yüklüyoruz. Sonra kapağını tekrar kapatıp vakuma alıyoruz sistemi. Şu anda kaplama başladı. Şu anda kaplama yapılıyor. İçeriye gazlar gönderiliyor. Tekrar başka e, reaksiyonlar gerçekleştiriliyor sırasıyla. Ve her bir e, döngüde bir atom kalınlığında kaplama yapılıyor. Şunun şeyini konuşmuştuk ya, dönüyor, içerisi kaplanıyor. Bu içerisini nasıl temizleyebiliriz?
İçerisinde etmek için bir şeyler düşünebiliriz.
Burada buradan gelecek olan hava bunun içerisine şuradan giriyor. Kavanozumuz dönüyor.
Devamlı dönüyor.
Dönen bu kavanozu dönüşünü yavaşlatabiliriz.
Belki kavanozun dönüşünü yavaşlatma, evet.
Ee, içeri giren havayı ona doğru yönlendirebiliriz.
E, havanın giriş noktasını e, biraz daha küçültüp oradan tozumamasını sağlarsak e, ceketi etrafına sarabiliriz.
Tozumaması. Bunu etrafına sarabiliriz değil mi? Evet.
Şu şekilde. Şöyle. Hazne yüzeyindeki sıcak noktaya temas edecek. E, ve U şeklindeki parçanın kenarları kasenin kenarından e, küçük temaslarla ısıyı iletecek ve ısıtacak.
İletimle ısıyı ısıyı iletecek.